Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir kart açım videosuyla karşınızdayız. Bugün Futbol Ateşi dokuzuncu seri P U B G kartı, Euro final ve şunlardan açacağız arkadaşlar. dört kart. Hemen açalım. Lafı uzatmadan şöyle. Bu saat gece yarısı neredeyse. Şöyle Enzo bilmem ne çıktı. Benzema çıktı. Gökhan Zan çıktı. Hemen alalım şunları şöyle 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 şöyle. Tamam, koy buraya. Seni de açalım. Hemen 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 hemen. O, ee, o, heh, buldum. O, o, hepsinden bir tane açacağım arkadaşlar. Bu ne? Marcus Taş. Bir de İbrahimovic çıktı. Şöyle sen de buraya gel. Arkadaşlar bunu hem koleksiyonuma koydum hem de şeye koydum. Adı neydi onun? Heh, arkadaşıma hani şey verecektim ya. E, adı neydi onun? Açıyorum. Tak. Heh. Ee, heh, hediye verecektim ya. Onun içine de koydum birer tane. Hem açtım hem de koydum. Şöyle. Şuraya gel sen de, hemen uzatmayalım. Şu P U B G kartları çok iyi. Hatta bunlardan üç tane açacağım arkadaşlar. Çok iyi. Bayıldım. Şöyle birinci. Oh, silah da çıkıyormuş. Şöyle. Gel sen de buraya. Aa, iki tane çıktı. Tamam, bir tane daha açıyoruz. Bu son. Hadi karakter. Hayır. Hatta karakter çıkana kadar açacağım. Bir dakika arkadaşlar. Ejder nefesi falan çıkıyor şu an. Bilmiyorum hiç. Tamam hadi bu son. Vallahi bu son hadi. Yarın devam. Gene çıkmadı. Evet. Arkadaşlar şöyle çıkarttığımız kartları göstereyim. Şöyle. Tabii ki şunlar ayrı çıkacak. Şöyle futbol kartları ayrı, şeyler ayrı arkadaşlar. Şunun P U B G'ler ayrı.
Şöyle bunları da şöyle koyayım ayrı. Heh, şuraya koyuyormuşum. Şöyle. Tamam. Ha, özel çıkmış, farkında değilim. Şunları da şöyle koyduk mu? Tamamdır. Şunları da alayım. Ha, size unutmuşum. Seni unutmuşum, pardon. Gir sen de şöyle, tamam. Abi bir dakika, o Messi mi? Dur bir dakika, Messi'yi mi gördüm orada? Hadi be, Messi sandım. Allah. Şöyle koy. Arkadaşlar bakın bayağı bir kart aldım. Şöyle göstereyim. Bunların açılımı hepsi gelecek. Euro finalden bir tane kaldı. Şunlardan gene aldım. Gördüğünüz gibi. Hatta bir tane daha açayım arkadaşlar. Çekiyor mu video bu arada? Ha, tam çekiyormuş. Hadi bakalım. Vallahi bu son. Vallahi billahi bu son. Yes be, yes. Karakter çıktı. Şöyle siz de gelin. Siz P U B G'yi nereye koyalım ha? Hatta şöyle yapayım. P U B G'yi ayrı ayrı yapayım. Bununla nasıl şeyli şeyli yapıyorum? P U B G'de de karakterli silahlı yapayım. Destansı. Oo iyi. Destansı çıkmış. Dur, öbürü nerede? Bir tane daha vardı burada. Allah Allah. Öbür kart nerede? Ha, buraya düşmüş. Destansı bir de özel çıktı arkadaşlar. Hatta şu Kar doksan sekizi arkadaşıma koyayım, arkadaşıma. Kar doksan sekiz arkadaşıma gitsin. Bir dakika, çantama koymuştum. Kartları çıkar. Şöyle. Bakın silahlara bir bakayım. Şöyle arkadaşıma gidenleri seçeceğim. Şu gitsin.
Şöyle bakayım başka ne var. Tamam, bir de M yirmi dört gitsin. İkisini de sevmiyorum. Gıcık silahlar. Yarım saatte sıkıyorlar. U M P'yi çok seviyorum ama olsun, arkadaşıma değmez. Arkadaşıma değer. Şöyle şunları, he bunları şeye koyuyorum. Valla arkadaşıma koleksiyon yaptırdım valla, bakın. Şöyle video dışında bayağı şeyler koydum. Aç kapa falan filan yaptım bayağı. Arkadaşımın Allah rahmet eylesin dedesi öldü. Onu sevindirmek için yapıyorum. Bir de benim bebeklik doğumluk arkadaşım neredeyse yani o kadar. Gümüş aslan sen kal. Tamam, sizi de şöyle koyduk mu? Aa! Şok şok şok. Ronaldo P U B G'ye girerse ne olur? Püf. Burada videoyu kapat. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. İyi geceler. Tabii gece izliyorsanız. Ben gecenin bir yarısı üşenmeden video attım şu an ama neyse. Oh, gecenin yarısı video atıyorum. Like atmıyorsunuz. Değiyor mu? Neyse bilmem ne bilmem ne. Hadi görüşürüz.